Haber yedi yazarı Esra Elönü'nün Ülke Televizyon kanalında sunduğu Arafta Sorular programına konuk olan yazar Sevda Noyan, son dönemde gündeme gelen darbe tartışmalarının ardından on beş Temmuz darbe girişimi ile ilgili konuşma yaptı. Gelin bu konuşma anlarını birlikte izleyip sonra Sevda Noyan kimdir bunun bilgisini verelim.
Gece de aynı şeyi söyledim ya, bak on beş Temmuz kursağımızda kaldı.
Hı hı.
Yani vallahi yani yapamadık istediklerimizi. Böyle birazcık şeye denk geldik. E, boş bulunduk. Bir de e, ama yani ben şey yapmayayım, e, yanlış anlaşılmasın, doğru anlaşılsın. Yani bizim aile şöyle bir elli kişiyi götürür yani. Onu söyleyeyim yani. Yani biz biz çok donanımlıyız bu konuda.
Hmm.
<laughs> Maddi ve manevi olarak. Yani biz de biz biz liderimizin ve e, yanındayız ve asla yedirmeyiz bu ülkede yani.
Hı hı.
Onu söyleyeyim bir kere. Onun için ayaklarını denk alsınlar. Yani bizim hala sitede böyle var üç beş, yani ben <laughs> benim listem hazır açıkçası.
Sitede.
Tabii tabii hala var, hala var maalesef.
O zaman şöyle diyelim. Ben de söyleyeyim mesela ayak az kalır bence. Dört ayaklarında denk alsınlar.
Her ayaklarını denk alsınlar. <laughs> Ee, o yüzden yani bir bu konuyu da sakın
Sevda Noyan Yunanistan göçmeni bir ailenin kızıdır. İzmir'de dünyaya gözlerini açmış mesleği güzellik uzmanlığıdır. İlk olarak Ege kanalında makyözlük yaparak geçimini sağlıyordu. Ege kanalındaki işinde yöneticiliğe kadar yükseldikten bir süre sonra Bursa Olay Televizyon kanalında çalışmaya başladı. Sevda Noyan'ın eşi FETÖ'nün kanalında yıllarca program yapmış Engin Noyan isimli kişidir. Engin Noyan Samanyolu kanalında Kapılar ve Köprüler isimli bir program yapıyor. Fethullah Gülen Hoca'ya da gönülden bağlı olduğunu daha önce birçok kez ekran karşısında dile getirmiş birisidir. Bu bilgilerden yola çıkarak açıklamalardaki rahatlığın nedenini bulmayı siz izleyicilerimizin hayal gücüne bırakıyorum. Güncel haberler hakkında bilgi almak için kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.